Merhabalar. Bugün hepimizin, evet hepimizin iliklerine kadar hissettiği bir konuyu masaya yatırıyoruz. Şu bitmek bilmeyen dijital dikkat dağınıklığı. Ve size şaşırtıcı bir şey söyleyeceğim. Belki de bu sizin suçunuz değildir. Şöyle bir düşünün, sabah müthiş bir planla güne başlıyorsunuz ama birkaç saat sonra kendinizi alakasız sekmeler, bildirimler ve bitmeyen bir e-posta yığınının içinde kaybolmuş buluyorsunuz. Tanıdık geldi mi? İşte bu his modern hayatımızın adeta bir özeti gibi. Ama hemen kendinizi suçlamayın. Mesele irade eksikliği falan değil. Aslında olay çok daha derinlerde. Beynimizin, zihnimizin, hatta bütün toplumun içinde yaşadığı büyük bir çatışmayı anlamamız gerekiyor. Haydi o zaman bu konunun katmanlarını bir bir aralayalım. İlk olarak uzmanların artık e-hastalıklar diye adlandırdığı, dijital yaşamın bizde bıraktığı o somut izlere, yani belirtilere bakalım. Bakın, nörolog Profesör Doktor Oğuz Tanrıdağ'ın sosyal otizm dediği bir durum var. Kulağa biraz korkutucu geliyor, değil mi? Aslında bu, ekranlara bakarak geçirdiğimiz zamanın bir insanın yüz ifadesini okumak, empati kurmak gibi en temel insani yeteneklerimizi nasıl yavaş yavaş körelttiğini anlatıyor. İşin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu dijital alışkanlıklarımızın ortaya çıkardığı rahatsızlıkların çeşitliliği. Mesela cebinizdeki telefon titremediği halde sürekli titriyormuş gibi hissetmek ya da sosyal medyada başkalarının hayatlarını saatlerce takıntılı bir şekilde izlemek, liste uzayıp gidiyor. Psikologlar burada çok kritik bir şeye parmak basıyor. Diyorlar ki biz yüz yüze konuşurken sadece kelimeleri duymayız. Mimikleri, jestleri, vücut dilini, yani o anın bütün verisini okuruz. Ama ekranda bunların hepsi kayboluyor. Geriye sadece kelimeler kalıyor ve işte bu gerçek bir bağ kurmamızı neredeyse imkansız hale getiriyor. Tamam, belirtileri gördük. Peki bu işin perde arkasında, zihnimizde neler dönüyor? Gelin şimdi dikkatimizin nasıl çalıştığına ve o meşhur çoklu görev efsanesinin aslında ne kadar büyük bir yalan olduğuna bakalım. Şimdi size bir sayı vereceğim, sıkı durun. 47 saniye. Araştırmacı Gloria Mark'a göre herhangi bir ekranda dikkatimizi başka bir yere kaydırmadan odaklanabildiğimiz ortalama süre bu kadar. Evet, yanlış duymadınız. Bir dakika bile değil. Şöyle hayal edelim, zihnimizin her gün dolu olarak başladığı sınırlı bir enerji deposu var. Bilim insanları buna bilişsel kaynaklar diyor. Yaptığımız her iş, cevapladığımız her mesaj, verdiğimiz her küçük karar bu depodan bir parça enerji alıyor. Ve tahmin edin ne oluyor? Dijital dünya bu depoyu inanılmaz bir hızla boşaltıyor. Üstelik bir işten diğerine atladığımızda, yani o çok övülen multitasking'i yaptığımızda beynimiz bir bedel ödüyor. Buna geçiş maliyeti deniyor. Bir e-postaya bakıp işinize geri dönmeye çalıştığınızda neden bir türlü toparlanamadığınızı şimdi anladınız mı? Çünkü bir kesintiden sonra tam odaklanmaya dönmek 25 dakikayı bulabiliyor. İnanılmaz. Yani biz aynı anda birden fazla iş yaparak süper verimli olduğumuzu zannederken bilimsel veriler bunun tam tersini gösteriyor.
Çoklu görev bizi daha üretken yapmıyor, sadece daha yorgun, daha stresli ve gününün sonunda daha başarısız yapıyor. İyi de bu sadece bizim kişisel bir savaşımız mı? Pek sayılmaz. Aslında yaşadığımız bu dikkat dağınıklığı, modern toplumun ta kendisinde yaşanan çok daha büyük bir mücadelenin bize yansıması. Bakın, bir tarafta iş dünyamız var. Bizden ne istiyor? Verimli ol, planlı ol, rasyonel ol, dataya göre hareket et. Diğer tarafta ise içinde yaşadığımız kültür var. O ne diyor? Kuralları yık, her şeyi sorgula, tek bir doğru yok, sonsuz seçeneğin tadını çıkar. İşte biz bu iki devasa gücün arasında sıkışıp kalmış durumdayız. Demem o ki sizin o bir türlü temizleyemediğiniz e-posta kutunuzla verdiğiniz mücadele, aslında çağımızın en büyük geriliminin, yani düzen ihtiyacı ile kaosun cazibesi arasındaki savaşın minyatür bir versiyonu. Peki, bu kadar karmaşanın içinden nasıl sağ çıkacağız? Belki de çözüm sürekli verimli olmaya çalışmayı bırakıp hedefi tamamen değiştirmekte yatıyordur. Gelin, üretkenlikten daha sürdürülebilir bir hedefe, yani esenliğe nasıl geçebiliriz, ona bakalım. Gloria Mark'ın araştırması bize öğretilen o büyük üretkenlik efsanelerini bir bir yıkıyor. Mesela verimli olmak için sürekli odaklı kalmalısın yalanı. Veya o ulaşılması zor akış anını sürekli kovalamamız gerektiği, bunların hepsi birer efsane. Bu da bizi çok ilginç bir soruya getiriyor. Hani kendimizi suçlu hissettiğimiz o anlar var ya, sosyal medyada boş boş gezinmek, telefonda basit bir oyun oynamak. Bunlar gerçekten de tamamen zaman kaybı mı? Ve işte size şaşırtıcı cevap. Hayır. Tam tersi. Bu tür basit, keyifli ve çok fazla düşünme gerektirmeyen aktiviteler, o bahsettiğimiz bilişsel enerji depomuzu yeniden doldurmak için hayati bir önem taşıyabilir. Beynimize verdiğimiz bu küçük molalar, sonrasında yapacağımız zorlu işlere daha iyi odaklanmamızı sağlıyor. Yani buradaki ana fikir, bakış açımızı çoktan değiştirmek. Sürekli üretkenliğin peşinde koşmak yerine odağımızı kendi iyi oluşumuza, yani esenliğimize çevirmeliyiz. Çünkü ironik bir şekilde kendimizi iyi hissettiğimizde, daha dengeli olduğumuzda üretkenlik zaten doğal bir sonuç olarak geliyor. Bu da bizi üzerinde düşünmemiz gereken son bir soruyla bırakıyor. Eğer asıl amaç bitmek bilmeyen bir üretkenlik değil de zihinsel ve ruhsal bir denge, yani esenlikse, sizin bu dijital dünyada o dengeyi kurmak için bugünden itibaren atacağınız ilk küçük adım ne olurdu?